otuz altı yaşındaki Ayşe, Adana'da küçük bir köyün sessiz bir mahallesinde yıllardır anne ve babasıyla birlikte yaşadığı eski iki katlı evde hayatını sürdürüyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey sıradan görünüyordu. Perdeler her zaman kapalı, bahçe biraz bakımsız. Ama kasaba halkı Ayşe'nin içine kapanık olduğunu bildiğinden kimse şüphelenmiyordu. Anne babası Fatma ve Hüseyin ise yaşlılıklarından dolayı pek dışarı çıkmazdı. Komşular da bunu doğal karşılardı. Ancak dört yıl önce bir şey değişmişti. Kimse fark etmemişti ama o evde korkunç bir sır yatıyordu. Ayşe'nin anne ve babasıyla ilişkisi hiçbir zaman tam anlamıyla sıcak değildi. Yıllar geçtikçe onların bitmeyen talepleri, eleştirileri ve Ayşe'nin omuzlarına yüklenen sorumluluklar genç kadını içten içe tüketmeye başlamıştı. Bir sonbahar gecesi tartışmalar her zamankinden şiddetli bir hal aldı. Ayşe o anki öfkesine nasıl yenik düştüğünü bile hatırlamıyordu. Sabah olduğunda ise evde bir sessizlik hakimdi. Fatma ve Hüseyin artık hayatta değildi. Ayşe ne yapacağını bilemedi. Cesetleri taşımak, polise gitmek ya da birine anlatmak yerine sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etmeye karar verdi. Belki korkudan, belki suçluluktan, belki de garip bir bağlılıktan dolayı anne ve babasının cansız bedenlerini evin bodrum katındaki eski bir odaya taşıdı. Orada tozlu battaniyelerle örtülü, yıllarca öylece kaldılar. Günler haftalara, haftalar aylara döndü. Ayşe, dışarıdan bakıldığında hiçbir şeyin değişmediği bir hayat kurdu. Komşulara, annemle babam hasta, pek kalkamıyorlar diyordu. Market alışverişini yapıyor, faturaları ödüyor, hatta bazen bahçede çiçeklerle uğraşırken görülüyordu. Ama evin içindeki hava zamanla ağır bir sessizliğe ve tuhaf bir kokuya teslim olmuştu. Ayşe buna alışmıştı. O kokuyu, o sessizliği bir şekilde kabullenmişti. Dört yıl boyunca kimse şüphelenmedi. Ta ki doktor kontrolleri aksayana kadar. Fatma ve Hüseyin yaşlılıklarından dolayı düzenli olarak sağlık kontrolüne giderdi. Ancak son yıllarda hiç görünmemişlerdi. Doktorları kasabanın sağlık merkezinden bir memuru bilgilendirdi ve sonunda polis kapıyı çaldı. Ayşe kapıyı açtığında sakin görünüyordu ama polisler içeri girip bodruma indiklerinde karşılaştıkları manzara karşısında donup kaldılar. Fatma ve Hüseyin'in cesetleri yılların izini taşıyan o odada battaniyelerin altında yatıyordu. Ayşe sorguda pek bir şey söylemedi. Sadece onları bırakamadım diye mırıldandı.
Kasaba halkı şok içindeydi. Kimse böyle bir şeyin mümkün olabileceğine inanamıyordu. Ayşe'nin akıl sağlığı sorgulandı. Dava süreci başladı. Ama o evdeki dört yıllık yalnızlık ve sır, kasabanın belleğinde sonsuza dek bir yara olarak kaldı.